Dediğim gibi ortalık çok toz duman olduğu için yani yargıda da kolay kolay bir karar çıkacağı benzemiyor. Çünkü herkes vaziyet alma derdinde Ankara'da. Ortalık çok karışık. Darbe hazırlığı iddiası var bir taraftan, MHP liderinin çok üst perdeden yaptığı bir konuşma var. Cumhurbaşkanı Erdoğan sakinleştirmeye çalıştı. Hani size darbe yapacaklar deniliyor saraya. Saraysa dur bakalım diyor. Bir bakalım hani neymiş bu hazırlık. Güç savaşı devam ediyor Ankara'da. Gizli tanık ifadeleriyle hapse atılanlar var bu ülkede. Gizli tanık uygulamasından vazgeçilmesi gerekiyor. Kimdir, neyin nesidir, necidir? Gizli tanık ifadeleriyle mahkum edilenler var. Hayatından yıllar çalınanlar var. Şimdi bu Ayhan Bora Kaplan davasıyla ilgili ortalık biliyorsunuz çok karıştı. Dün gece de gözaltılar yaşandı. Ayhan Bora Kaplan soruşturmasında biri komiser, 4 kişi gözaltına alındı daha dün gece. Dün İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın saraya davet edildiği haberleri çıktı. İçişleri Bakanlığı'ndan yalanlandı. Yok öyle bir şey denildi. Ali Yerlikaya'nın istifası mı istenecek, görevden mi alınacak deniyor. Ali Yerlikaya eski, ondan önceki İçişleri Bakanı, yani Selefi Süleyman Soylu'nun bürokrasinin içine yerleştirdiği emniyet bürokratlarıyla Ali Yerlikaya'nın göreve getirdiği bürokratlar birbirine girmiş durumda özetle. Tüm olup bitenden anladınız. Bakalım kim kazanacak? Bu güç savaşının kazananı olmaz diyenler var. Yine kasa kazanır diyenler var. Saray kazanacak tabii ki diyenler var. Yalnız ilginç bir durum. Şimdi bir öğrenci Boğaziçi Üniversitesi'nde kampüsün içinde yürüdü diye ayağına elektronik kelepçe takıyorlar. Evden dışarı çıktı diye sinyal gidince hemen geliyor polis ekipleri, sen dışarı çıkmışsın diyor. Öğrenciyi geri götürüyorlar eve. Böyle bir ülkede yaşıyoruz. Elektronik kelepçe uygulaması böyle. Dün gece gözaltına alınan kişi ise ayağında elektronik pranga olmasına rağmen önce çorbacıya giden, sonra Ankara içerisinde gezen, sonra hatta yurt dışına çıkan, elektronik kelepçe var ayağında. Sinyal veriyor, o yurt dışına çıkıyor. Yurt dışına çıkan kişi Serdar Sertçelik'in yasa dışı yollarla yurt dışına kaçırılmasıyla ilgili 3'ü sivil, biri komiser, 4 kişi gözaltına alındı. Dün Ankara'da. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma çerçevesinde. Geçen hafta görevden uzaklaştırılan Ankara İl Emniyet Müdür Yardımcısı, Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürü ve Müdür Yardımcısıyla bir komiser hala gözaltında. Soruşturmada gözaltı sayısı 8'e çıkmış durumda. Şimdi ayağında elektronik kelepçe bulunan kişi nasıl çorbacıya gidiyor? <laughs> Çorbacıyı bırakın, nasıl yurt dışına kaçıyor, çıkıyor? Birileri yardımcı olmazsa olmaz bu işler. Siz de çok iyi biliyorsunuz zaten. Benim ayrıca anlatmama gerek yok herhalde.